Evet. Uzaktan görenler mesut sanıyor. Bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde bilinmez yaram kanıyor. Sen ne yaptın Mike? Kanalda neler yaptın? Social Black'ten Social yazıp Google Chrome'a yazdığın zaman Social Black kazançlarını görebiliyorsun kardeşim. Bende de var kazanç şeyi de. Acaba YouTube bizi sıfırdan mı başlatacak? Para kazanmaya açıldıktan sonra onu anlamış değilim. Anladım Mike'i. Ben de diyorum ki acaba bizi sıfırdan mı başlatacak YouTube? Ne o Mike'i? Acaba bizi şimdi kazançlar var ya orada. En büyük para 45 bin dolara gitti. En küçük para da 250 dolar diyelim. Bu kazançları vermeyecek herhalde. Sıfırdan mı başlatacak beni? Yani para kazanmaya açılacak ya kanal. O kazançları vermeyecek mi? Aklıma takılan bu benim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Verecek değil mi? E, senin kazançların ne olacak? Bir de 250 dolar potansiyeline ulaştı ya, bu parayı her ay verecek mi bana? Bu parayı verdikçe bu para düşecek mi oradan? Nasıl olacak? Onu da merak ediyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Mesela bu 250 doları, en düşük basamak 250 dolar ya. Bunu her ay verecek mi yoksa nasıl olacak? Her ay düzenli verecek mi bu 250 doları?
Ama nasıl düşmüyor? Video atmadığım zaman düşüyor ya bu kazanç potansiyeli. Toprak hoş geldin. Şeyi Mikey o her ay o 250 doları verir mi acaba? Nivar hoş geldin. Aleykümselam. 250 dolardan fazla olması lazım. Çünkü aylık potansiyel 3500 ile 225 dolar arası veya 230 dolar arası. Yıllık potansiyel de 3500 dolarla 45.000 dolar arası. Nivar hoş geldin. Acaba bunların hepsini, yani en düşük basamak 250 ile 3500 dolar arası veya 3700 dolar arası. Acaba bunun 500 dolarını mı verecek bana aylık, 1000 dolarını mı verecek, kaç para verecek onu da bilmiyoruz. Irak'a sevgiler, selamlar olsun güzel kardeşlerim. Yeni gelenler. Hoş geldiniz. Sağ olun arkadaşlar. Ben Samsunluyum güzel kardeşim. Irak'a sevgiler, selamlar olsun. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun videolarımı izleyip destekleyin. Irak'tan da destek bekliyoruz. 3700 tane videomuz var. Sizin desteklerinize şu aralar çok ihtiyacım var. Aleykümselam. Tarihçi Mek. Aleykümselam. Sağ ol kardeşim. Arkadaşlar sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Evra hoş geldin kardeşim. Vallahi arkadaşlar sağ olun ya desteğiniz için. Aleykümselam. Yeni gelenler. Ecrin hoş geldin. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Evet Ecrin sen nerelisin? Yaş kaç? Gözlük var herhalde gözlerinde. Evet merhaba arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar desteğinize çok ihtiyacım var. Muhammed hoş geldin kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun videolarda izlemeye çok desteğe ihtiyacım var.
Çok ihtiyacım var arkadaşlar. Desteklerseniz çok memnun olurum. Sizin vermiş olduğunuz desteklerle de ben biliyorsunuz kanalı ilerleteceğim. Anladım Ecrin'cim. Kanalı büyüteceğiz. Daha da çok güzel içeriklerimiz gelecek. Gelecek de gelecek işte arkadaşlar. Ecrin daha büyük gösteriyor ama küçükmüş baksana. Demek ki buradan biz göremiyoruz Ecrin'i tam. Evet, unutmayın arkadaşlar. Yeni gelenler. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'da benim hızlı büyümem için bana destek olun lütfen. Sizlerden ricamdır bu. Kanalımız daha büyük potansiyellere gitmesi gerekiyor. Onun için desteğinize ihtiyacım çok. Destekleyin kanalımı lütfen. Evra sağ ol güzel kardeşim. Sen kaç yaşındasın Evra? Ne var? Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Sağ olun arkadaşlar destekleriniz için. Evra sen kaç yaşındasın? Erva Yaran. 23 var mısın? Veya daha küçük de olabilirsin diye tahmin ediyorum seni. Evet, yeni gelenler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ha, 12 anladım güzel kardeşim. Yeni gelenler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, uzun videolarımı izleyip kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. Burada biliyorsunuz daha güzel profesyonel videolara döneceğiz. Sadece biraz bu YouTube'a biraz kırgınım. O kadar uğraşlarımıza rağmen hala da bizi bir yerlere getirmedi YouTube. Bu getirmeyecek anlamına şey yapmıyor tabii. Bir şekilde ilerleyeceğiz ama biraz sanki yavaş ilerliyoruz gibi geliyor bana.
Bir de eskiden daha çok izleyicim geliyordu benim. Şu an yayınlarım bayağı etkilendi yani. Ne hikmetse niye etkilendi ben onu da anlamış değilim. Biraz şov bekliyor herhalde bizim seyircilerimiz. Bazen çok güzel yayınlar yapıyoruz. Bir günde on binlerce kişileri gördük biz burada. Ondan sonra Suhorse izlenmelerim düşmeye başladı. Canlı yayınlarımın Suhors'ları etkilediğini düşünüyorum. Anladım Ervacığım. Olsun, gelir gene ya, büyür saçın. Gene Beşiktaşlıyım Arda. Arkadaşlar saçınız tekrardan büyür ya saçınız. Saç nedir ki? Saçınız büyür arkadaşlar. Saçınız tekrardan büyür arkadaşlar. Saç dediğiniz ne ki? Kökeni sizde zaten. Welcome, I'm from Turkey. Hi. I have the Bunny. Evracığım sen yat uyu güzel kardeşim. Sen bana bakma, ben bugün çok uyudum. Biraz uyuduğum için sersemleştim. Bir Türk kahvesi yapacağım. Bir tane kahve yapacağım kendime. Şimdi açılırım ben. Ya canım şuna sıkılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yani izleme kaç seneden beri uğraşıyoruz. Tabii büyük bir yere gelecek bu kanal. Ama şu an seneleri geçiyor. Bak 5 senemizi verdik. Yavaş ilerliyoruz bana göre. Size göre çok iyi ilerliyorum. Sıkıntı yok. Şu an su horslarımız da düştü yani. Bayağı düştü. Bayağı kötü oldu bu iş. Ama toparlayacağız. Az daha yakın net videolar çekmeye çalışacağız falandır fıstıktır işte. <coughs> Ervacığım iyi geceler güzel kardeşim. Allah rahatlık versin. Görüşmek üzere. Evet. Arkadaşlar akşamları her akşam 8-10 yayınları yapmaya çalışıyoruz da bu ara düzenleri kaçırdık. Bildirimleri açarsın. Oradan zaten anlarsın ki ben canlı yayın açtığımı, sana bildirim gelir. Merhaba.
Ben şuradan Nescafe suyu koyayım. İçimde bilinmez yaram kanıyor. Bir meçhule döndü benim hayatım. Nerede bitecek benim hayatım? Ben de şimdi az çıkacağım dedim. Çıkmıyor. Aleykümselam Nurgül, hoş geldin. Sağ ol. MRT. Yeni gelenler. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir meçhule döndü benim hayatım. Teşekkürler güzel kardeşlerim. Hoş geldiniz. Yaram içeride, yaram içeride. Ray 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 ray. Derdim içeriden, derdim içeriden. Yaram içeriden, yaram içeriden. Ray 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 ray. Evet, yeni gelenler. Merhaba arkadaşlar. Welcome. I'm from Turkey. My name is İsmail. Yes, money. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir dırırım. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir dırırım, dırırım.
Lay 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 lay. Sağ ol Maç. Şah, ne kadar yakıyor bu ya. Elim yandı. <clears throat> Şu yayını bir daha yenileyelim. Bu ne kadar? Yayını bir daha yeniliyor.